Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematiğin İlacı on birinci sınıf soru bankasında trigonometrik fonksiyonlarla ilgili konu uygulama test bir ile karşınızdayız arkadaşlar. Toplamda on iki tane güzel sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Soru bir. Aşağıdaki görselde iki teknenin A B kıyı şeridiyle yaptıkları açılar gösterilmiştir. A B C açısı kırk iki derece otuz dakika ve A B D açısı elli iki derece on iki dakikadır. Buna göre C B D alfa kaç derece kaç dakikadır demiş. E zaten elli iki on ikiden kırk iki otuzu ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Çünkü burada kırk iki derece otuz dakika ile alfayı topladığımızda elli iki derece on iki dakika yapacak. O zaman ben elli iki derece on iki dakikadan kırk iki derece otuz dakikayı çıkartacağım. on ikiden otuz çıkmaz diyoruz. Aynı normal onluk sistemde olduğu gibi yandan gidip bir tane derece alıyoruz. Burası elli bire düşüyor. Burası bir derece geliyor ama ben bu bir dereceyi altmış dakika olarak çevirirsem bu x artık yetmiş iki dakika yapmış oluyor. yetmiş iki dakikadan kırk, otuzu çıkarttığımızda kırk iki dakika kalmış olacak. elli birden de kırk iki çıkarttığımızda da sıfır virgül dokuz derece kalmış olacak. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru iki. Ölçüsü iki yüz yirmi beş derece olan açı kaç radyandır demiş. Neydi formül? Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'di. O zaman iki yüz yirmi beş bölü yüz seksen radyan bölü pi'den x de kırk beşe bölünebiliyor arkadaşlar. kırk beşe böldüğünüzde beş, kırk beşe böldüğünüzde dört. E, dört radyan eşittir beş pi'den radyanı her tarafı dörde böldüğümüzde beş pi bölü dört, yani B seçeneği doğru cevap olacaktır diye söyleriz. Veya iki yüz yirmi beş derece kırk beşin beş katıdır. kırk beş derecenin de arkadaşlar bilin yani pi bölü dört olduğunu, altmış derecenin pi bölü üç olduğunu, doksanın pi bölü iki olduğunu, otuzun pi bölü altı olduğunu bilin ki direkt bu açıları o açının katları cinsinden yazabilirsiniz. Geldik üçe. Ölçüsü on bir pi bölü altı radyan olan açı kaç derecedir demiş. Biliyorsunuz ki pi'yi ne olarak kabul ediyorduk? yüz seksen derece. O da on bir çarpı yüz seksen bölü altı yaptığımızda hemen sadeleştirme işlemimizi yapalım. on bir ile otuzu çarptığımızda üç yüz otuz derece, doğru cevabın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuz ne diyor bakalım. Kosinüs otuz bir pi bölü üç eksi tanjant kırk dokuz pi bölü dört farkının sonucu kaçtır demiş. Esas ölçü alacağız tabii ki. otuz bir pi bölü üç eşittir üç, iki katını yazıyorduk. altı pi. Kaç tane var içinde? beş tane var. Geriye ne kalıyor? bir pi bölü üç. Yani bu ifade kosinüs pi bölü üç. Yani pi'de yüz seksen yazarsanız kos altmış. Eksi kırk dokuz pi bölü dört. Hemen onu da şuraya boşluğa yapayım.
O da dördü yazdık. iki katını aldık. Bu iki kat hep iki pi yapıyor ya arkadaşlar. Onu, o yüzden iki katını alıyoruz. iki pi sıfır demek. Burada altı defa var. O zaman buraya da bir pi bölü dört kalacak. Tanjant pi bölü dört. Bunları bulmak için iki tane dik üçgen çiziyoruz. Biri otuz altmış doksan olacak. Biri de kırk beş kırk beş doksan üçgeni olacak. Hemen üçgenlerimizi çizelim. Burası otuz altmış. Buraları da kırk beşe kırk beş oldu. otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, burası iki. Bu iki üçgeni mutlaka biliniz. Bunları bilirseniz bu değerleri çok rahat bulursunuz. Kosinüs pi bölü üç yani altmış derece demiş. Neydi kosinüsün formülü? Komşu dikkenar bir, hipotenüs iki. Tanjant pi bölü dört, tanjant kırk beş neydi? Karşı dikkenar bölü komşu dikkenardan bir bölü birden bir geldi. O zaman burası bir bölü iki, burası bir. Yarımdan bir çıkarsa eksi yarım kalır. Yani doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru beş. Şimdi burada bu şekilde D yazarsa altta X açısının derece cinsinden esas ölçüsü. Burada R yazarsa Y açısının radyan cinsinden esas ölçüsü şeklinde tanımlanan ifadeler için otuz yedi pi bölü üçü derece cinsine çevirmiş. Eksi bin beş derece radyana çevirmiş. Eksi kırk sekiz pi bölü beşi dereceye çevirmiş. Gösterimlerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi otuz yedi pi bölü üçü önce esas ölçüsünü bulalım. üç, iki katı altı. Ne ile çarpacağız? altı ile çarpacağız ki otuz altı yapsın. Pi bölü üç kalıyor. Yani bu pi bölü üç olacakmış ki pi yüz seksen derece olduğundan üçe böldüğümüzde altmış doğru. Eksi bin beş. Nasıl yapıyorduk eksi açıyı? Artı gibi düşünüyorduk. Sonra bölüyorduk üç yüz altmışa. iki defa var diyorduk. yedi yüz yirmi. Çıkarma işlemi yapıyorduk. beş, sekiz, dokuzdan yedi çıktı. iki yüz seksen beş derece kalıyordu. üç yüz altmıştan tekrar iki yüz seksen beş çıkartıyorduk. Ee, ne kalıyordu burası? yetmiş beş derece kalıyordu. Şimdi bunu derece bölü yüz seksen radyan bölü pi mantığıyla yaptığımızda yetmiş beş bölü yüz seksen radyan bölü pi olarak gelecekti. yetmiş beş ve yüz seksen her ikisi de on beşe bölünebiliyor. on beşe böldüğümüzde değerli arkadaşlar burası beş, burası on iki olacak. Pi ile çarptığımızda radyan beş pi bölü on iki. İkinci maddemiz de doğru. Eksi kırk sekiz pi bölü beş dendiğinde burada e, yapacağımız bunun ne, ne yapıyorduk? Artı gibi düşünelim önce. E, sonra yine beş, iki katı on pi, içinde dört defa var. sekiz pi bölü beş kalıyordu ama bundan iki pi'den yani üç yüz altmıştan bunu çıkarmam gerekiyordu. O da on pi, iki pi bölü beş gelecek. Pi yerine yüz seksen yazdığımızda otuz altı, iki kere otuz altı yetmiş iki. Bu da doğru. Doğru cevap ne gelmiş olacak? E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz diyoruz. Evet, altıncı sorumuz. İlk sayfamızı bitireceğiz bu şekilde. bir eksi cos kare x çarpı bir artı kot kare x işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben bir eksi cos kare x'in şu özdeşliğe göre bir olduğunu biliyorum. Bunu karşıya attığımda sin kare x ne gelmiş olacak? bir eksi cos kare x. Yani burası sin kare x oldu. bir artı cos kare x'i de böyle yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Sıkıntı var mı? Yok. Sonra bir payda eşitlemesi yapalım burada. Şunu sin kare x ile eşitleyelim. O da sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x oldu. Yukarısı ne geldi? bir bölü sin kare x oldu. O zaman bunu da bir bölü sin kare x. Zaten bu özdeşliği biraz önce belirtmiştik yukarıda. Burası bir geliyor. Bunlar birbirinin çarpım durumunda sadeleştiriyorlar ve doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Evet, yedinci sorumuza devam edelim. Sinüs pi bölü iki artı otuz üç pi bölü dört ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hemen otuz üç pi bölü dördün nesini bakacaksın tabii ki burada? Esas ölçüsüne bakacaksın. Bu da dört yazdık. iki katı sekiz pi. İçinde kaç defa var arkadaşlar? dört defa var. dört kere sekiz otuz iki. Ne kalıyor? Pi bölü dört kalıyor. O zaman bu sinüs şöyle yazsak ya, burası doksan. Pi bölü dört de biliyorsunuz ki yüz seksen bölü dört kırk beş. Açıyı ben daha çok seviyorum. Bu ifade ne olmuş oluyor? Sinüs yüz otuz beş derece olarak karşımıza geldi diyoruz. Ne yapacağız şimdi? Yani daha indirgeme görmediniz. O yüzden bunu birim çember üzerinden yapacağız. Bir çember çiziyoruz hemen. Ki ikinci bölgede, ikinci bölgede olduğu için bu ifade artı sinüs, çünkü eksi artı bileşenler, ikinci bileşen artı. Ee, sonrasında hemen şöyle çizelim. Çemberim de çok güzel oldu. yüz otuz beş derece nerede? Şurada bir yerde, yani şurası tam kırk beş derece olacak şekilde şuraya birleştirdiğimizde şuranın koordinatlarını bulacağız arkadaşlar. Bakın buranın uzunluğu zaten bir. Şimdi buranın işareti eksiye artı. Bu bana koordinatların iler, koordinatları bulduktan sonra önüne koyacağım işaretler. Şurası hemen şuradan aşağı indiriyoruz. Şurası zaten benim bileşenlerim. Bu açı kırk beş derece, bu açı kırk beş derece ki dışarı çıkartalım şöyle bir, kırk beş, kırk beş yapalım. M yapalım. Burası da M olur. M kare artı M kare birden iki M kare birden M kare ne gelecek buradan? bir bölü iki geldi. M ne gelecek? bir bölü kök iki. Veya eşiyle çarparsanız kök iki bölü iki. Yani senin koordinatların x'te kök iki bölü iki, kök iki bölü iki olacak ama ikinci bölgede burası eksi olacak. Sinüs istediği için buna bakacağım. İkinci bileşen doğru cevabım D seçeneği olarak karşıma gelecek diyorum. İndirgemeler geldiğinde bunları daha rahat yapacağız. Bilginiz olsun. sekiz. Eksi üç yüz yirmi derecelik açının ölçüsü kaç radyandır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada e, çevireceğiz. Başka bir şeyimiz yok. Yani direkt Kaçın kaç katı gibi düşünecek olursak burada aslında mesela eksi seksen demiş. Burada büyük ihtimalle Denizli gelecek gibi gözüküyor. Çünkü hepsinde fark ettiyseniz ne var? Pi bölü dokuz var. Burası pi bölü dokuz, yani burada pi bölü üç varmış pardon. Onu hemen geri aldım. Şunda da pi bölü dokuz var. Şunda da pi bölü dokuz var. Pi bölü dokuz ne demek? yüz seksen bölü dokuzdan yirmi derece demek. Eksi üç yüz yirmi dereceyi ben nasıl yazarım? Eksi on altı çarpı yirmi olarak yazarım. O yüzden doğru cevap Deniz olacak diyoruz. Ya da üç yüz yirmi dereceye bulsan nasıl bulacaksın? Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'de hatırlarsan. O zaman üç yüz yirmi bölü yüz seksen radyan bölü pi'den sadeleştirme işlemimizi yapalım. ikiye böldük. on altı, dokuz. Pi ile çarparsak radyan on altı pi bölü dokuz. Burada sadece eksi var. Hepsi eksi olduğu için böyle yaptık. Yoksa bu e, açının esas ölçüsünü sormuyor. Sadece ölçüsünü radyan cinsinden istiyor. O yüzden eksi on altı pi bölü dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Düzlemde alfa yetmiş dokuz derece kırk iki dakika ve beta kırk derece kırk dört dakika olduğuna göre alfa bölü üç artı beta toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi yetmiş dokuz derece kırk iki dakikayı nasıl üçe böleceğiz? yetmiş dokuz derece kırk iki dakikayı nasıl üçe böleceğiz? kırk iki üçe bölünebilir. Ama yetmiş dokuzu bölemem. yetmiş dokuz üçe bölünmüyor. kırk iki. O yüzden yetmiş dokuzu nasıl yazacağım biliyor musunuz? yetmiş sekiz üçe bölünebiliyor. yetmiş sekiz derece bir derece kırk iki dakika olarak yazacağım. Ve bu bir derece buraya atacağım. O zaman ifade ne olacak? yetmiş sekiz derece bir derece altmış olduğu için yüz iki dakika olmuş olacak. Şimdi bunu üçe, ikisi de üçe bölünebilecek hale getirdim. üçe böldüğümde yüz ikiyi hemen üçe bölelim şurada. üç kere üç dokuz, on iki de otuz dört. Bunu yani alfa bu bizim alfamız bu. Alfa bölü üç dendiğinde otuz dört dakika olacak. yetmiş sekiz de üçe böldüğümde yirmi altı derece olacak. Beta zaten herhangi bir sıkıntı yok. yirmi altı derece otuz dört dakikayla kırk derece kırk dört dakikayı topluyoruz. dört dört daha sekiz, üç dört daha yedi yazamam. Çünkü yani elli dokuzu geçme şansım yok. altmışta sıfırlanıyor. Burası yetmiş sekiz, altmış ne kadar geçti? on sekiz geçti. Buradan bir derece, yani burayı ben altmış dakika artı on sekiz dakika olarak yazdım. Bu artık bir derece oldu. Bunu buraya atıyorum. yirmi yedi, yirmi yedi kırk daha altmış yedi derece on sekiz dakika. Yani dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. onuncu sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki yönlü açı ölçülerinden hangisinin esas ölçüsü pi bölü on sekiz radyandır demiş. Pi bölü on sekizde biliyorsunuz yüz seksen bölü on sekizden ne gelecek? on derece gelecek. Eksi on değildir. Çünkü birim çember düşün eksi on üç yüz elli derecedir. üç yüz otuz otuz derecedir. üç yüz elli evet üç yüz elli derece yaptığınızda esas ölçü gene üç yüz elli derecedir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok yani. Dikkat edin. Eksi pi bölü on sekiz bu eksi on derecedir. Yani bunun esas ölçüsü yine üç yüz elli derecedir. Burası e, yaptığınızda eksi üç yüz elli derece. Düşünün. Eksi üç yüz elli derece döndüğünüzde buraya gelirsiniz ki bu arada ne kadarlık bir açı kalmış olur? on derece. O yüzden cevap C seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar.
Soru on bir. Gülden yirmi eşit bölmeden oluşan şekildeki çarkı çark bu görünümde iken çeviriyor. En az bir tur dönerek duran çark başlangıçta gösterdiği bölmenin iki yukarısındaki bölmeyi gösterdiğine göre çark en az kaç derece dönmüştür diyor. Nereye göstermiş? iki bölme. Yani bir tam tur atmış, iki tane atmış. Şimdi yirmi eşit bölme bir çark kaç derece olmak zorunda? üç yüz altmış derece olmak zorunda. üç yüz altmışı yirmiye böldüğümüzde her ifade on sekiz derece. Bir tam tur attığına göre elinde bir üç yüz altmış var. Bir burası, bir burası, iki tane de on sekiz derece olacak buradan otuz altı derecem var. O yüzden bunları topladığımda üç yüz doksan altı derece doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Ve ilk testimizin son sorusu arkadaşlar. Daha bununla ilgili testlerimiz çok. İç açılarının oranı üç bölü beş bölü iki olan bir üçgenin en büyük dış açısının ölçüsü kaç radyandır demiş. Bu biliyorsunuz açılarımıza ne diyelim? A bölü B bölü C. Yani bu oran mantığıyla alakalı bir ifade. O zaman bu nasıl yazılıyordu? A bölü üç, B bölü beş, C bölü iki. Şimdi en büyük dış açı olması için en küçük iç açı olması lazım. Ki burada en küçük iç açı C'ye bağlı. Biz buna K diyorduk hatırlarsanız. A bölü üç K'dan A buradan üç K, B buradan beş K, C de buradan iki K olmuş olacak. Bunları topladığımız takdirde üç K, beş K, iki K iç açıların toplamı yüz seksen derece olacak. on K yüz seksenden K on sekiz derece olacak. Bizdeki en küçük iç açı C iki K'dan iki çarpı on sekizden otuz altı derece olacak. Biliyorsunuz bir üçgende bir iç açıyla dış açının toplamı şöyle düşünecek olursanız, yani şu açı alfa, şu açı teta ise x'in toplamı kaç derece olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda. O zaman ne yapacağız? yüz seksenden otuz altıyı çıkarttığımızda yüz kırk dört dereceye arıyoruz. O zaman yüz kırk dört bölü yüz seksen radyan bölü pi yaptığımızda ikisi de on ikiye bölünebiliyor. Bir bölelim önce on ikiye. on iki, on beş hala üçe bölünebiliyor. dört, beş içler dışarı yaptığımızda da dört pi bölü beş cevabı doğru cevap olacak. Yani on ikinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak diyoruz. Matematik Feneri ile trigonometrik fonksiyonlarda konu uygulama ilk testi bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.